Arkadaşlar benim ben bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir başlangıç yapacağız arkadaşlar. Bu da şehir olacak arkadaşlar. Şehir kuracağız. Gördüğünüz gibi ben biraz yaptım. Aslında videoda yaptım arkadaşlar ama tablet birden elimden kaydı. Tuş kilidine bastım ve kayıt durdu. Ben de yeniden başlamak istemedim. Boşuna zaman kaybı. Yeniden yapmaya başladım arkadaşlar. Yeniden yapmayı diyorum. Yeniden çekeyim dedim. Yani devam edeyim dedim. Şimdi önce bir havuzlu ev yapalım arkadaşlar. Arkasında havuz olsun. Neyden yapalım? Şeyden yapalım. Quartz bloktan. Quartz bloktan alalım. Şöyle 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 biraz gidelim. Kaç blok gittik? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane gittik. 11, 12, 13, 14. Hadi 15 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kaç olduğunu unuttum. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Doğru saydıysam 15. Şöyle bir gidelim. Hop, iki tane şey oldu. O buraya gitmeyi unuttuk. 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle bir birleştirelim arkadaşlar şunları. Şimdi açık odun alacağım. Birchwood planks'miş bu. Bir de şey alayım. Şu günü bırak da şey alayım. Yatak alayım, hayırdır. Gece oldu. Tamam. Oh. Makro gibi oldum sanki. Aa, yatağın parçası düşmüş. Şu yatak şunu al. Şimdi şunları şöyle şöyle böyle mi yapalım? İki katlı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şunu kır. Düşünüyorum ne yapayım diye.
2, 3 olsun. Şunu böyle yapalım. 2, 3, anam. Şöyle yapsak tamam, böyle olur. Bunları böyle yapacağız arkadaşlar. 3 tane yukarı ve bunun devamını şuna kaplayacağız. Ve köşelerine şunlardan koyacağız. Şunu da birleştir. Yok şunu al. Şöyle birleştir. Şu an kafamdan yapıyorum. Sallıyorum. Hop, çok gittik bence. Evet, bir tane çok gitmişiz. Şununla birleştir. Böyle gel gel. Bayağı bir gideceğiz burada. Çünkü bunun 2,5 katı falan, iki katı falan gittik. Tamamdır. Oo, tam tutturduk. Ne oluyor? <laughs> Şimdi şunu da böyle yapalım. Dur. Bunda da hayreti. Tamam. Şunu da birleştir. Daha nasıl birleştireceğiz? Gel hele şükür ya. Şu belim kaşınıyor. Başka ne yapalım? Şu üstünü odunla kaplayacağım arkadaşlar. Gel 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 gel. Şurayı böyle kaplayayım. Şuraya cam koyacağım. Buraya hangi şeyi koyayım? Kapıyı. Demir kapı mı? Demir kapı yaparız. Uyumlu olur hem. Ya da odun kapı yaparız. O en eski odun kapıdan yaparız. Şöyle gelelim bir. Şunu tamamlamamız bayağı uzun sürecek arkadaşlar. Videoyu da durdurmak istemiyorum. Çünkü sizin de görmenizi istiyorum. Zaten bunu yapınca video bunu olmuş olacak. Video bitecek. Ne yapalım artık? Bütün video buna girecek. Biraz yaptıktan sonra ya da bitti ya. Video durdurmama gerek yok. Şöyle gel abi ya. Üf, uğraştırıyor bayağı. Gelmiyor. Hadi abi gel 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 gel.
Şöyle gelelim de daha kolay olur. Şöyle gel. Gel gel gel. Gel abi gel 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 gel. Böyle daha hızlı oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orada bir boşluk bıraktım bence. Yok, bırakmamışım. Oha. Çimen toprak olmuş. Koyunlar yemiş. <laughs> Şöyle ikili gelelim. Ne kadar? Aa, az kalmış. Sonra ise böyle geleceğiz. Şunları dolduracağız dedim. Hemen getirelim bari. Böyle gelmiyor. Şöyle yapalım. Videoda zaman ne kadar erken geçiyor ya. Bunu da böyle koyduktan sonra arkadaşlar şu yan tarafları boş bıraktığım yerleri şey yapacağım. Bir 3-4 boşlukla bir simetrisini yapacağım arkadaşlar. Şöyle gelelim. Anam kaldık biz. Çık çık çık. Şunu da buradan birleşmez. Şöyle gel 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 gel. Şöyle yapalım. Hop, bir tane kaldı orada. Oo, nasıl koydum. Şunu da şöyle kapatalım. Ana. İlk katı böyle yapacağım arkadaşlar. İlk kat öyle olacak. İkinci kat diğer videoda olur. Sonra market yaparız. Şimdi o camları kaplayalım. Şimdi buraya şunları koyalım. Şuraya bunları koyarım. Burada ne var? Yumurta ne ara geldi lan? Tavuğa bak. Sıçmış gitmiş. Şunu da böyle yapalım. Bir köşelere koyalım da odunları. Sonra camları koyarız. Şunu da koyalım. Son iki tane kalacak. Koyamıyoruz. Şuraya da koyduktan sonra bir ayarlamaya başlayalım. Şuraya 3 tane yapsak şöyle olsa.
Öyle yapsak tam oluyor. Buralara cam koyacağız arkadaşlar. Şunu alalım da camı hemen alalım. Bu arada renkli cam gelse yeni sürümünde ya da lag'ın olmaması gel. Niye koymuyorum ben buraya ya? Ha. Lag'ın gitmesi olsa yeni sürümde çok güzel bir oyun olur artık. Şuraya koyamıyoruz, biraz alçalalım. Şuraya da koyalım arkadaşlar. Abi ben niye koyamıyorum ya, kafayı yedi oyun. Bu arada bunu bu Minecraft PE 0.13.0'ı nasıl yüklediğimizi, nasıl yüklendiğini açıklamada vereceğim arkadaşlar. Ama link olarak değil ama hangi siteye girdiğimi söyleyeceğim. Çünkü link bırakmayı bilmiyorum arkadaşlar. Tamam, burası da oldu. Şöyle gel. Olmadı. Şunları kır fazlalık. Şunu kır. Ay kır diyorum, koy koy koy. Şunu al. Lan. Ve diğer tarafa geçebiliriz artık. Burayı şöyle tam karşı mı oluyor burası? Evet. Kaç blok kaldı burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. blok. Buradan da 8. bloğa getirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. bloğa getirdik. 1, 5, 6, 7, 8. Şuraya ortası mı oluyor buranın? Yok. Şurası mı oluyor? Şura mı oluyor? Yok. Bir solu galiba. Ya da 11 asal sayı olur mu ki?
1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. Tamam. Burada 8 tane, burada 5 tane, orada 8 tane. Sonra şuraya gidelim. O camları video dışında zaman kalması yapacağım. Şuraya mı? 1, 2, 3 şuraya koyalım. Ve şunun karşısına ne yapacağız? Ha. 1, 2, 3, 4.
Benim şarjım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Annem geldi de sınava çalışacağım dedi. Allah Allah, burada sorun mu var? Yok, orada yok. Allah Allah. 3 3 4. Niye böyle ya? Yanlış mı yaptık acaba? Of. Boş verin arkadaşlar, bir şey olmaz. Zaten buradan da güzel gözüküyor. Şunları da dolduralım. Boş kalmasın. Lan koyamıyorum ya. Şuraya koyalım ve videoyu bitirelim de. Şuraya koy. Şuraya koyayım da bitireyim. Zaman inşallah 15 dakika olmadan bitiririm. İmkansız ya. Hadi abi, hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.